Sevgi nedir dedim. Ömrünce tadacağın en mükemmel haz dedi. Peki ya aşk dedim. O hayatın içinde sırlı bir öz dedi. Yaşadın mı dedim, güldü. Yaşarsam olur son söz dedi. Ya tavsiyen nedir diyecek oldum. Küllenmesin yüreğinde köz dedi ve gitti. Bunları ne yapayım diye bağırdım ardından. Elini sol yanına koydu, seslendi. Aklınla değil, yüreğinle yaz dedi. Yüreğinle yaz dedi.